Kızım delirtme beni. Ben seni o zibidinin eline düşesin diye büyütmedim. Rahmetli anan öldükten sonra evlenmeyi aklımın ucundan bile geçirmedim. Üvey ana görmeyesin diye.
Baba ben bunları bilmez miyim? Hakkını ödeyemem ben senin.
Aması ne kızım ha? Aması ne?
Ama ben Osman'ı da çok seviyorum baba.
Ha, sen beni katil edeceksin belli. Tamam. Evet.
Baba yapma böyle ne olur.
Hayır, katil olmam önemli değil, anlıyor musun? O adamı adamdan sayacaklar, ondan sonra ben bu yaştan sonra cezaevinde yatacağım. Ben bunlara üzülüyorum.
Baba ama Osman'la ben...
Daha yeter. Osman Mosman yok. Ben bu hayatta yaşadığım sürece sen ve Osman yok. Bunu kafanın bir kenarına yaz. Anladın mı? Bitti. Son. Nokta. Aa.